Üçüncü basamak. Filozoflar kainatı yukarı üst alem ve aşağı alt alem olmak üzere ikiye ayırmışlardır. Onlara göre üst alem kadimdir. Çünkü yaratıcı bu alemin varoluşunun illetidir. Kendisi kadim olduğu için bu alemde kadimdir. Bunlara göre yüce yaratıcıyla üst alemin misali tıpkı güneşle onun ışığının misali gibidir. Güneş ışığının illeti olduğu için ışık güneşle beraber bulunur ve varoluşta ondan gecikmez. Yukarı alemde bunun gibi yüce yaratıcıdan ayrılmaz. Aşağı alem ise yukarı alemin etkileriyle oluşmuş ve onun etkileriyle değişmeye maruz kalmıştır. Onun için bu alem kem ve fesat, oluş ve bitiş halindedir. Filozoflar hiçbir delile dayanmayan ve tamamen zan ve tahminden ibaret olan bu görüşleriyle Allahu Teala'nın ilişkisini aşağı alemden kesmişler ve bu alemi yukarı alemin keyfi tasarruflarına bırakmışlar. Allahu Teala'nın yukarı alemle olan ilişkisini de yalnızca onun bu alemin varlığına illet olmasıyla sınırlandırmışlardır. Bu görüleri red ve iptal etmek maksadıyla Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın bütün kainatla ilişkisi olduğu bildirilmiş ve bu ilişkinin kainattaki büyük, küçük, yukarı aşağı her şeyi yaratmak ve yönetmekten ileri geldiği açıklanmıştır. Bu konudaki bazı ayetler şöyledir. Allah her şeyin, her varlığın yaratıcısı ve o her şeyin, her varlığın yöneticisidir. Göklerin ve yerin anahtarları onun yanındadır. Bu gerçekleri inkar edenler hüsrana uğrayacaklardır. Allah dinlenmeniz için geceyi, çalışmanız için de gündüzü yarattı. Allah insanlar için lütufkardır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Rabbiniz her şeyi yaratmıştır. Kainatta ondan başka ilah yoktur. Hal bu iken batıl görüşlerle nereye sapıyorsunuz? Rabbin her şeyi yaratan ve her şeyi bilendir. Allah gökleri, yeri ve aralarındaki her şeyi altı günde yarattı. Allah gökleri ve yeri hak ölçüleriyle yarattı. De ki ben Allah'tan başka Rab mi edineceğim? Halbuki O her şeyin Rabbidir. Bilin ki yaratmak da, yönetmek de Allah'ındır. O bütün alemlerin Rabbidir. Göklerin ve yerin Rabbi kimdir diye sor. Onlar yanlış cevap verirlerse sen o Allah'tır de.
Allah göklerin, yerin ve bunların aralarındaki her şeyin Rabbidir. Ona ibadet et ve ona ibadette sebat et. İlahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O merhamet ve rahmet sahibidir. Allah gökte de tek ilahtır, yerde de tek ilahtır. O hikmet sahibi ve bilendir. Göklerin, yerin ve aralarındaki şeylerin mülkiyeti elinde olan Allah çok yücedir. Biz onların ashab-ı kehfin kalplerini güçlendirince ayağa kalkıp zalim hükümdara karşı şöyle dediler: Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başkasına ilah demeyiz. Aksi takdirde yanlış konuşmuş oluruz. Filozoflar göklerin ve gökleri oluşturan yıldızların diri olduklarını ve bunların da ruhlarının bulunduğunu söylemişlerdir. Onlara göre göklerin ve yıldızların hareket etmekten maksatları da Allahu Teala'ya ibadet etmek ve ona yaklaşmaktır. Ancak bu ibadet ve yaklaşmanın manası dinin telkin ettiği gibi Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek ve onun rızasını istemek değil, onun sıfatlarını kazanmak ve bu suretle ona benzemeye çalışmaktır. Bu benzemenin Allahu Teala'nın zatı itibariyle değil, sıfatları itibariyle olması ise şundandır. Çünkü Allahu Teala'nın zatı erişilmez derecede büyük ve yücedir. Bu sebeple ona yetişmek ve benzemek mümkün değildir. Bunları söyleyen filozoflara göre gökler gibi insanlar da Allahu Teala'nın sıfatlarını kazanabilirler. Ancak onlar bu sıfatları kazanınca Allahu Teala'ya değil, göklerin ruhlarına benzemiş olurlar. Bu sebeple göklerin ruhları Allahu Teala'nın sıfatlarını kazanınca birer ilah olurken insanlar bundan dolayı ilah olamazlar. Çünkü insanlar bu sıfatları benzerlik oluşturacak derecede tam olarak kazanamazlar. Filozoflar göklerin ruhlarının melekler olduklarını söylemişlerdir. Kur'an-ı Kerim'e göre ise melekler Allahu Teala'nın kullarıdır. Bir ayette şöyle buyurmuştur. Hayır, melekler ilah değildirler. Onlar Allah'ın değerli kullarıdır. Onun sözü üzerine söz söylemezler ve onun emirlerini yerine getirirler. Allah onların her türlü hallerini bilir. Onlar ancak onun izin verdiği kimselere şefaat ederler. Onlar ondan çok korkarlar.
Göklerin diri olduklarını söyleyen filozoflar onların hareketliliğini buna delil göstermişlerdir. Ancak bu geçersiz bir delildir. Çünkü yalnızca hareketlilik bir şeyin diri olduğunu göstermez. Bunun diri olmaktan başka sebepleri de bulunabilir. İslam dinine göre ise göklerin hareketliliği yüce yaratıcının büyük kudretine delildir. Çünkü onları yürüten kendisidir. Kur'an-ı Kerim'de buna işaret edilerek şöyle buyurmuştur. Rabbiniz Allah'tır. O gökleri ve yeri altı günde yarattı. Ondan sonra arşın üzerine çıkıp hükmetmeye başladı. Gece ve gündüzü birbirinin arkasından koşturan, yer küresini süratlice döndüren, güneşi, ayı ve yıldızları da kendi emrine musahhar eden, kendi emriyle gezdiren O'dur. Alemlerin Rabbi yüce ve büyüktür. Gece ve gündüzü, güneşi, ayı ve yıldızları sizin için hizmete koşturan O'dur. Bu olanlardan düşünenler için deliller vardır. Filozoflar saçmalığı daha da ileri götürerek diri kabul ettikleri göklerin, yıldızların yeryüzünde olup biten her şeyi bildiklerini de söylemişlerdir. Çünkü onlara göre bu şeylerin sebep ve illetleri belki de yaratıcıları gökler ve yıldızlardır. Filozoflara göre Kur'an-ı Kerim'de geçen Levh-i Mahfuz ve İmam-ı Mübin isimlerinden maksat da göklerin ruhlarıdır. Kur'an-ı Kerim'de İmam-ı Mübin için şöyle denilmiştir. Ağaçtan düşen bir yaprak, toprağın altında kalan bir tohum, yaş ve kuru ne varsa hepsi İmam-ı Mübin'dedir. Ve İslam inancına göre İmam-ı Mübin'den maksat ya Allahu Teala'nın her şeyi kuşatan ilmi ya da her şeyi kaydedip yazdığı yüce bir kitaptır. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurmuştur. Allahu Teala ilk olarak gökleri ve yeri yaratmadan elli bin sene önce kalemi yarattı ve ona yaz diye emretti. Kalem ne yazayım diye sordu. Allahu Teala kıyamete kadar gelip geçecek şeylerin hepsini yaz dedi. Kalem de emredilen her şeyi yazdı.